İhaneti, şehitlerin kahramanlığı anlatılacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hem Ankara hem de İstanbul'daki törenlere katılacak.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum.
Millet o gece tek vücut oldu. FETÖ ihanetine karşı destansı bir mücadele verdi. Milletin zaferi 15 Temmuz Destanı'nın 4. yılında çeşitli etkinliklerle anılacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan hem Ankara hem de İstanbul'daki programlara katılacak. İlk tören 15 Temmuz anıtında yapılacak.
15 Temmuz anıtı Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin hemen önünde yer alıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan külliyenin ana kapısından çıkacak ve 15 Temmuz anıtına doğru yürümeye başlayacak. Tören alanına ulaştığında da Cumhurbaşkanı Erdoğan 15 Temmuz anıtına çiçek bırakacak.
Beştepe'deki programın ardından ikinci adres Türkiye Büyük Millet Meclisi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Gazi Meclis'teki anma programına katılacak. Daha sonra Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde şehit ailelerini ağırlayacak. Ardından İstanbul'a geçerek saat 21'de millete seslenecek. Akşam saatlerinde 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nde 200 drone'la ışık gösterisi yapılacak. Kuleli yerleşkesinin duvarlarında FETÖ'nün ihaneti, milletin ortaya koyduğu destansı mücadele ve şehitlerin kahramanlığı görsel bir sunumla anlatılacak. Ünlü besteci Fahir Atakoğlu da 15 Temmuz Destanı Senfonisi'ni besteledi. Eseri Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası seslendirecek. Konser televizyon kanalları, 15 Temmuz portalı ve sosyal medya hesaplarından izlenebilecek. İletişim Başkanlığı'nın koordine ettiği 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü anma etkinlikleri Ankara ve İstanbul'la sınırlı değil. Şehir meydanlarında dijital gösterim merkezi ile demokrasi zaferi anlatılacak. 15 ülkede de 15 Temmuz 15 panel etkinliği düzenlenecek.